Değil mi? Evet, büyü bozmak için eğer varsa olur ya. Gerçi büyük ihtimalle yok da. Abi ne yapalım abi, rahatlasın kadınlar madem. <laughs> Bunu da söyleyelim. Rahatlasın. Ee, kırk bir İhlas. Bunu yedi gün uygulanıyor. yedi gün süreyle. Bak çok kolay. Herkes yapar bunu. kırk bir defa Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Ne kadar okuyoruz abi? kırk bir kere. Tamam. Arkasından kırk bir felak. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri nefâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Ondan sonra kırk bir kere Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurun nas, minel cinneti ven nas. Abi bunları kırk birer kere yedi gün. yedi gün. Bitti bu kadar. Ha ne zaman okudun abi? E, sabah oku, öğlen oku, ikindi oku. Ne zaman okursan oku abi. Tabi makbul olan seher vaktidir tabi. Ya da ikindi vakti. İkindi namazı vakti çok makbuldür. Ya da seher vakti. Yani kırk bir defa yedi gün. Yani İnsan kaç dakikasını alır bu? Yani kırk birer defa okunduğu zaman yani bilmiyorum. Belki on dakikada okur ya. Hızlı okuyanlar on dakika, on dakikada okur ya. E işte büyü varsa e, abi nefsin büyüsünü de bozar. Değil mi? İşte niyet işte o kötülüğün e, def edilmesi için, kötülüğün def edilmesi için. kırk bir defa, yok İhlas önce. kırk bir İhlas, kırk bir Felak, kırk bir Nas. Evet. İhlas, Felak, Nas. Aynı Kur'an-ı Kerim'de sırasıyla gittiği gibi. Değil mi? Son üç, son üç sure bunlar. İhlas okuyoruz, Felak, Nas'la bitiyor. Evet. Yani inşallah okuyun, bir deneyin. E, insanın iç alemine de e, fayda edebilir. Yani böyle şeyler. Çünkü nefsin de büyüsü vardır. Kardeşlerim. Yani. Bunları da yapalım. Evet. Başka ne varmış bakalım. Onu da okuduk. Evet, Doktor Mustafa Mert'in çok güzel bir sözü var burada. Kendisi psikiyatristtir. Evet. Evet, aynen öyle. Aynen. Aynen.
Yani nasipsiz tabii ya şöyle insanın e, nasibinde olan illa gelir onu bulur. İlla bulur yani. Ama bazı şeyler muallak olduğu için, kaderi muallak olduğu için askıda kalıyor. Bakın askıda kalıyor. E o zaman ne yapacaksın? Dua edeceksin. Dua edeceksin. Ya Rabbi benim nasibim göklerdeyse yerlere indir. Yerdeyse elime ulaşmasını nasip eyle Ya Rabbi de dua edeceksin. Ya. Ya işte e, insan e, bir şey elde etmek vesaire <clears throat> arzuluyorsa <clears throat> e, Hazreti Mevlana'nın bize bildirdiği işte Süleyman Aleyhisselam'ın zikri, Bismillahirrahmanirrahim zikrinde her gün böyle bol bol o zikri yaparsanız e, umduğunuza nail olursunuz. İmam Rabbani Hazretleri'nin La ilahe illallah Muhammedur Resulullah zikri her murada nail eder diyor. Yurt dışındayız evet. Almanya, Kiel, Schleswig-Holstein. Kardeşler. O da bildiriyor. E bu güzellikler yapalım, iyilikler yapalım. Gönüller alalım, kalp kırmayalım. Amin. İşte bunlar önemli ya, kalp kırmamak. Kimsenin kusurunu araştırmayın, gıybet yapmayın. E, yalan söylemeyin, söz verdiğiniz zaman sözünüzü tutun. Allah bir söz verdik, kalamadık sadık. Değil mi? Ne diyor Hazreti Allah? Şeytana uyman için biz seni yaratmadık diyor, değil mi? Ey insan! Şeytana uyman için biz seni yaratmadık. Çık çamurdan, göklere gel. Ya. Evet. E, Doktor Mustafa Merter diyor ki, depresyonun en etkili ilacı hayır işlerine koşmaktır diyor. Ha bakın depresyon geçiriyorsunuz, panik atak geçiriyorsunuz, karanlık günler geçiriyorsunuz. Ha, problem yaşıyorsun ya. Hani hayatın cehenneme dönmüş. E, ne yapacağını bilemiyorsun. Çıkış yolu bulamıyorsun. İyilik yapın, iyilik. İyilik yapın ya. Gidin cami abdestliklerine sıvı sabunlar bırakın Allah rızası için. Ama Allah rızası kimse görmesin. Kimse görmesin. Kimse görmeden gidip koymaya çalışın. Aleykümselam kardeşim. Kimse görmeden. Gidin e, Kur'an kursları var ya. Çoluk çocuğa böyle. Ya püsküvit götürün ya. Abi bir paket püsküvit al götür ya. Bakın Allah-u Teala'ya hediye vermiş gibi oluyor kardeşim bunlar. Bunlar insanın çok yolunu açıyor. Hayır işleri.
Ya. Onun için sorun yaşadığımız zaman hayır yapın. Hayır, hayır. Ya fakir arayın, fakir arayın ya. Varsa gidin bulun, alışveriş yapın o fakire. Askıda ekmek yapın. Bakın askıda ekmek, evet huzur veriyor gerçekten ya. Hayır bak karanlıktan çıkıyorsun ya. Karanlıktan çıkman için. Niye? Çünkü Allah'a yönelmiş oluyorsun sen. O ameli yaparken Rabbine yönelmiş oluyorsun. Çünkü Allah rızası için yapıyorsun. Ya. Eyvallah. Evet, Hazreti Mevlana'nın sözü değil mi? Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Ya mübarek ne sözler var ya. Onun için hayır işlerine koşalım. Evet, Hazreti Mevlana'da çok güzel. Hadi zahmetsiz, hesapsız rızık isteyenler. Hadi bakalım, zahmetsiz, hesapsız rızık isteyenler. Hazreti Mevlana'da çok güzel bir dua geldi. Bunu yapın diyor. Bunu yaparsanız diyor Cebrail aleyhisselam cennetten diyor size zahmetsiz, hesapsız rızık getirir diyor. Allah Allah. Abi ne yapacağız ya? Hadi bakalım. Şöyle dua edin diyor Hazreti Mevlana. Ya Rabbi. Ya aslında üç defa söyleyeyim böyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Böyle kalplen, kalplen. Zahmetsiz ve hesapsız rızık nasip eyle diye dua ederseniz Cebrail aleyhisselam cennetten getirir diyor. Hazreti Mevlana'nın sözü. Abi yapalım ya. Yapalım. Yani bu şimdi rızık. Bu rızık tabii e, e, dünyevi de olabilir, manevi de olabilir değil mi? İkisi de olabilir. E, eyvallah ya, ne güzel. İkisi de güzel. İkisi de gelirse daha da güzel olur. Hem manevi olsun, hem maddi olsun. Ya. Ya. Her şey yaşıyor o zaman. E, genetik o zaman. Genetik. E, şey eğer şey yaparsa e, e, nefs çakrası yükselirse inşallah o döngüden kurtulma ihtimali yüksek diye düşünüyoruz. Nefs çakrasını yükseltmesi lazım. Yani tamamen Allah'a yönelmesi lazım. İbadetlere yönelmesi lazım. Haramlardan uzak durması lazım. Nefs çakrası yükselsin. Haramlardan kesinlikle uzak dursun. Nefs çakrası yükseldiği zaman o çemberden umut ederiz ki kurtulur kardeşler. Bir daha mı söyleyeyim duayı? Tamam. Ya Rabbi zahmetsiz ve hesapsız rızık nasip eyle diye dua edin. Cebrail aleyhisselam cennetten getirir. Evet.
Abi Allah'a yönelecek işte, tövbe edecek, bütün hata ve kusurlarına tövbe edecek, Allah'a yönelecek kişi. Olay o. İyilikler yapacak, haramdan uzak duracak, gıybet yapmayacak, yalan söylemeyecek, sözünü tutacak, haram yönlere yönlenmeyecek. Allah bütün gün Allah'ı zikretsin. Onlarla geçirsin gününü. Bak o zaman ne oluyor? Abi tek çıkış yolu o var. Yuhrucu mine zulümati ile nur. Allah, cümlemizi Allah Hazreti Allah diyor, ben karanlıktan çıkarırım diyor kişiyi. Kim bana yönelirse karanlıktan çıkarırım diyor. Ha. Ya doktorlar zaten e, panik atağı iyileştiremiyorlar. Panik atağa çare bulamıyorlar. Psikologlar, doktorlar, profesörler. Ya kendileri itiraf ediyorlar, yapamıyoruz diyorlar, olmuyor diyorlar ya. Yani şu anki bizim bilgilerimizle psikosomatik hastalıklara biz çare bulamıyoruz diyorlar ya. Onun için Doktor Mustafa Merter zaten e, dedi ya, psikoloji iflas etmiştir dedi. Olmuyor yani ben bütün her şeyi yaptım ya, her şeyi öğrendim diyor. Bütün metotları, terapi şekillerini öğrendim. Grup terapileriydi, oydu, buydu. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Psikosomatik hastalıklar bu psikolojik te- terapilerle, ilaçlarla şifa bulamıyor diyor. Ama bunun zaten olmadığını zaten Sigmund Freud söylemiş zaten. Abi Sigmund Freud söylemiş zaten, psikologların babası. Ruhani hastalıklar ilaçla tedavi yapılmaz. Bak söylemiş adam yüz yıl önce bunu. Ya adamın açtığı yolda gitmiyor ki kimse. Bak psikolojiyi yayan adam ruhani hastalıklar ilaçla, iğneyle, haplarla terapi olmaz, iyileşmez diye söylemiş. Ama kim dinliyor? Evet, Allah'ı tanıyanlar genelde darda zorda olanlar. Çünkü insan şımarıyor. İnsan zenginleştikçe şımarıyor onun için. Ya. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Allah razı olsun. İyiyiz inşallah. Evet. Ya işte onlar, onlar hepsi işte o gölge varlıklar, içimizdeki gölge varlıklar yapıyor o irkilme, mirkilme olayları. İşte onu, onun gitmesi lazım. Yani kalpte negatif emosyonlar, e, negatif enerjiler hasta ediyor hepimizi. İşte burayı temizlersek eğer ne kanser kalır, ne Parkinson kalır, ne O K B kalır, ne musallat kalır, hiçbir şey kalmaz. Kardeşlerim, bütün hastalıklar kalpten gidiyor. Onun için kalbinizle Allah'ı zikredin. Kalbinizle Allah'ı zikredin. Ya.
Ya karabasanlar da öyle, evet. Hep hatalarımızdan, kusurlarımızdan geliyor. Ya iç, iç, içten işte o şeyden geliyor ya. Hazreti Mevlana diyor ya, içinizde yüzlerce köpek yatıp uyumuştur, av beklemektedir. Aa, biz av veriyoruz. Ah, karabasan köpeği geliyor bilince. Ya. Aleykümselam kardeşim, eyvallah. Karabasan köpeği geliyor. E işte o hem de kaç hayvan. Oo, oo, oo. Hem de kaç hayvan var. Şöyle diyor ya Hazreti Mevlana, insanın içinde diyor yetmiş iki millet yaşar diyor. yetmiş iki millet. Vay anam vay. Eyvallah. Evet, içimizde negatif manada çok hayvan var. Güzellikler de var. Çirkinlikler de var. Biz hangilerini çağırıyoruz ha? Bak ne demişti şey? Dostoyevski ne demişti? Bak, insan kendi gücünü, potansiyelini kullanması yok. Bu değil ya. Dostoyevski değildi. Nerede bu? Dostoyevski'nin şeyini başka yere mi koyduk? Hmm. Neyse, başka yere gidecektim ben ama. Ama Dostoyevski'nin dedi yani insan yani o içindeki güzellikleri, içindeki güzellikleri ortaya çıkarmak yerine e, kötülüklerle uğraşıyor dedi, değil mi? Kötülüklerle uğraşıyor. E, insan kötülüklerle uğraştığı zaman piyasaya da kötülükler geliyor. Abi ne ekersen onu biçersin. Ya. Ya vesvese hepsi işte vesvese olsun, o olsun, bu olsun kardeşler. Kalpteki negatif enerjilerden kaynaklanıyor. Bütün maddi ve manevi sıkıntılar hepsi. Yani psikosomatik hastalıklar olsun, bedensel hastalıklar olsun. Karnın ağrıyor, başını ağrıyor, kabızı oldun, oranda bilmem ne çıktı, buranda bilmem ne çıktı. Hepsinin bir nedeni var. Kalpteki negatif enerjiler. O kalpteki negatif enerjileri biz atamazsak oradan hep hasta yaşayacağız. Hep hem maddi hastalık yaşayacağız hem manevi. Onun için kalbimizi temizlememiz lazım negatif enerjilerden. Bütün çünkü zerrelere oradan, her şey oradan pompalanıyor ya. Bütün zerrelere. Ya. Onun için kalp temizliği insanın birinci vazifesi olması lazım dünyada. İyi de ben kalbimi nasıl temizleyebilirim ki o zaman? Benim kalbim tamam, ben sorun yaşıyorum, maddi manevi sorun yaşıyorum. Abi nasıl temizleyeceğim? Abi tövbe edeceksin öyle. Bunun şifresi tövbede ya.
Tövbe et, bağışlanma değil. Allah yoluna dön kardeşim. Başka çaremiz yok. Olmuyor işte. Bak psikiyatristler, doktorlar, profesör hepsi itiraf ediyorlar. Yapamıyoruz diyorlar. Ya. Geçmiş olsun kardeşim, geçmiş olsun. Nasıl tövbe edeceğiz? Ya Rabbi, Ya Rabbi, e, yaptığım hataları, kusurları bağışla Ya Rabbi diyeceğiz. Ama ondan sonra gereğini yapmamız lazım. Sadece ben tövbe ettim tamam. Öyle öyle değil. Tövbe ettikten sonra insan bir daha o kötü alışkanlıklara dönmemesi lazım. Sen nasıl o günahın hakkını verdin yıllarca? Abi günahın hakkını verdin mi? İşte tövbe ettikten sonra da o Allah yoluna girmenin hakkını vereceksin. Ya kardeşim bu iş böyle. Allah yoluna girmenin hakkını da vereceksin. Evet. Bir saat oldu mu ya? O bir saat olmuş. Hoppa gitti. Bir saniye. Bir saniye şimdi. Hoppa evet. Evet. Ya kalp, birisi kalp kırıyorsa tabii çok kötü bir şey ya. Ya. Eyvallah, eyvallah. Evet ama o sadece o süreçte değil. Tamamen bütün hayatımızı biz Allah yolunda harcamamız lazım. Yani bizim birinci e, hedefimiz Allah ile yaşamak bu dünyadayken ikinci hedef dünya olması lazım. Yani Allah'ın emirleri, Allah'ın hakları kulların haklarından evveldir. Ya. E şok oluyorsun demek ki. Ya. Ya şok oluyorsun ya da kalbin temiz cevap veremiyorsun. Allah cümlemize razı olsun kardeşler. Cümlemizden. Evet, onun, onun hakkında şey var. Hazreti Mevlana Firavun hakkında diyor ki yani e, Hazreti Allah diyor mal mülk vererek de diyor kişilere azap eder diyor. Tamam, e, dişi ağrımamış değil mi? İşte dişi ağrımamış. O, orada, peki sonu ne oldu? Sonu ne oldu Firavun'un? Müzelik oldu değil mi? Şu anda müzede, İngiltere'de müzede secde halinde ama işe yaramadı secdesi. Hazreti Allah ne dedi? Kur'an-ı Kerim'de yazıyor değil mi? Biz onu biz onu insanlara ibret olarak göstereceğiz dedi Kur'an-ı Kerim'de ve şu anda müzede, İngiltere'de Firavun secde halinde duruyor öyle. Ya e ne oldu abi malı mülkü? Bak mal mülk azap olabiliyor. Salebe'den anlattık değil mi sabah Salebe'den? Mal mülk ne yaptı onu? Resulullah Efendimiz arkasında namaz kılan Salebe. Ya Ya, ya Resulallah dua et de zengin olayım. Ya Salabe böyle iyiyiz dedi. Ya Resulallah dua et de zengin olayım. Söz veriyorum dedi değil mi işte fakirlerin hakkını gözeteceğim. Onu yapacağım, bunu yapacağım. İyi dedi. İyi dedi. Ondan sonra dua etti. Salabe zengin oldu. Mal, mülk işte. Ama Salabe camiye gelmemeye başladı. Cuma'dan Cuma'ya gelmeye başladı. Onda da hiç gelmemeye başladı. Zekat emri geldi. Resulullah Efendimiz zekat memurlarını Salabe'ye gönderdi. Zekatını versin. O söz veren, zengin olursam fakirin hakkını gözeteceğim işte, e, vereceğim diyen Salabe bir düşüneyim dedi ya. İkimiz var überlegen dedi. Ben bir düşüneyim dedi ya. Ya ayet iniyor, ayet. Ayet iniyor. Ya kardeşim bak ayet indi. Dur bakayım neredeydi o? Burada. Salabe hakkında he. Tövbe suresi Tövbe suresi yetmiş beş. Kişinin Allah'a eğer bize lütfundan verirse mutlaka sadaka vereceğiz ve salihlerden olacağız diye Allah'a kesin söz vermişlerdi. Sadece Salabe değil başkaları da var. Bunlar kesin söz veriyorlar. İşte eğer biz zengin olursak işte Allah yolunda harcayacağız. Derken Allah onları lütfu keremine zengin kılınca cimrileştiler. Ve yüz çevirerek sözlerinden gerisin geri döndüler. O münafıklar bilmiyorlar mı ki Allah elbette kendilerinin gizlice ve fısıldaşarak konuştuklarının hepsinden haberdardır. Ayrıca o bütün gizlilikleri eksiksiz olarak bilir. Resulullah Efendimiz'den işte şey yapıyorlar, e, dua istiyorlar, hani af talep ediyorlar. Bu kişiler işte şey geldikten sonra, e, ayet indikten sonra, bakın çok çok müthiş. Resulullah Efendimiz de dua etmiş. Ayet iniyor, ayet. Onlar sadaka verenleriyle alay ederler. Allah'ın bu üç beş kuruşa ihtiyacı mı var derler. Öyle diyorlarmış. Hani bir de o zengin oldular. Resulullah Efendimiz'den dua istediler. Zengin oldular. Zengin olduktan sonra insanlar Allah yolunda verirlerken ya Allah'ın buna ihtiyacı mı var diye alay ediyorlarmış. Çok verenlere de bunlar riya gösteriş yapıyorlar diyorlarmış. Bakın o insanlar. O münafıklar, bak o münafıklar için ister Allah'tan bağışlanma dile. Ey Muhammed diyor Samson. O münafıklar için ister Allah'tan bağışlanma dile, ister dileme fark etmez. Eğer onlar için yetmiş defa bağışlanma dilesen bile Allah onları asla affetmeyecektir.
Çünkü onlar Allah ve Resulünü inkar etmişlerdir. Ya kardeşim gördünüz mü? İşte bak cimrilik oradan geliyor işte. Oradan geliyor. Hepsi tepe taklak gittiler. O salebe hayvanların içinde ölü bulundu. Ya. Onun için Allah yolunda vermeye çalışın. Nefs cimridir. Allah yolunda vermeyi sevmez. Kendi zevk, zevkperest için o sınır tanımaz. Bakın nefs emmare. Kendi zevkperest için sınır tanımaz ama Allah yolunda dediği zaman böyle titrer. Ya. Kardeşim, Allah-u Teala'ya bir verirseniz on veriyor. Bire on, bire on, en az bire on. En az bire on. Ya. Evet. Evet, sohbetimiz kardeşlerim bitmiş. Evet. Seansımız bitmiş. Bir saati geçmişiz. İnşallah yarın sabah saat onda Almanya saatiyle sabah seansımızda inşallah hem TikTok'tan hem de Instagram'dan ikisinden de inşallah artık böyle beraber yapacağız. Ben de alışmaya çalışayım. Zor geldi. Bir, birkaç gün yapınca biraz şey oldum ama dedim ya olur dedim ya. Olur dedim. E, gerçekten de oldu işte ya, değil mi? Oradan yazı geliyor, buradan geliyor ama idare ettik. E, demek insan istediği zaman oluyormuş. Her zorun yanında iki kolaylık vardır. Değil mi? Hazreti Allah öyle diyor. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Her zorun yanında iki kolaylık vardır kardeşlerim. Evet. Muhakkak Allah adaleti, iyiliği, akrabaya bakmayı emreder. Azgınlığı, kötülüğü, fenalığı da yasaklar. Tutasınız diye öğüt verir. Evet, dualarımız inşallah kardeşlerim. İnşallah dualarımızı şöyle yapalım. Ee, mesela Ya Rabbi dua ederken Ya Rabbi e, iman rızkımı, bakın iman rızkımı geniş eyle. Ya Rabbi amel rızkımı geniş eyle. Ya Rabbi rızık, bakın rızık, e, rızkımı geniş eyle. Ya Rabbi sıhhat rızkımı geniş eyle. Ya Rabbi zikir rızkımı geniş eyle. Bak bunları yapın, böyle dua edin. Hazreti Allah çoğaltırım da çoğaltırım diyor. Kim bize şükrederse çoğaltırım da çoğaltırım diyor. Yani öyle yapalım. Amel rızıklarımız için teşekkür ederim. E, dua namazı kılın bilhassa sabahları dua namazı çok önemli. Çok önemli ya. Yani gerçekten dua namazı kılanın abi günü bereketli olur. E, cebi bereketli olur. Huzurlu olur. Ya.
Evet, Allah cümlemize razı olsun. Evet, e, zikirlerimizi unutmayalım. Allah'ı zikredelim, insanları zikretmeyelim kardeşler. Allah'ı zikredersek e, rahmeti ilahi e, yağar üzerimize. İnsanları zikredersek, onların kusurlarını araştırırsak o zaman azabı ilahi yağar. Ne demişti Hazreti Allah? E, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti? E, El gıybet eşeddü mine zina. Değil mi? Gıybet zinadan daha şiddetlidir. Yapmayın. Zina yapmayın. Ya. Yani aman, aman şey, hani zinadan daha kötü diyor yani gıybet. Onun için gıybet yapmayalım, kusur araştırmayalım. Ne diyor Hazreti Mevlana? Kusur örtün ki kusursuz olasınız diyor. Eğer siz kusur araştırırsanız, kusurları açığa çıkartmaya çalışırsanız, birileri de sizin kusurlarınızı açığa çıkartır. Hazreti Mevlana'da çok güzel bir şey var. Biraz absürt gibi şey yapıyor ama ama anlamamız için diyor ki kişi diyor, kişi diyor kendi eşinin diyor, bak kendi eşinin diyor pezevengi olur diyor. Bak Allah Allah. Ne zaman olur? Başka kadınlara diyor sulanırsa diyor. Bak burayı unutmayın. Kişi kendi eşinin pezevengi olur. Ne zaman? Başka kadınlara sulanırsa diyor. Çünkü o diyor başka kadınlara sulandığı zaman Hazreti Allah da başka bir erkeği onun eşine sulandırır diyor. Bakın burayı unutmayın. Kardeşlerim, evet. Herkese hayırlı akşamlar. İnşallah Rabbim hayırlı eylesin sohbetimizi. Evet.